بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a ki bizleri karanlıklardan nura çıkarır ve bunu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vesilesiyle yapar. Allah'ın salatı ve selamı ona ve onun pak ehli beytine olsun. Konumuz taklit meselesindeydi ve bugün ölü bir müçtehide taklit edilebilir mi? Bu konuda konuşacağız. Normalde buluğ çağına ermiş bir insanın ölmüş bir müçtehide taklit etmesi caiz değildir. Taklit edemez. Veyahut da buluğ çağına ermiş değil de 30-40 yaşında yaşlı başlı bir insan eğer ömründe ilk defa taklit edecekse bir müçtehide, ölmüş bir müçtehide taklit edemez. Yalnız bir insan bir müçtehide taklit ediyorsa ve o müçtehit eğer ölürse, o şahıs yine de o müçtehitte taklitinde kalabilir mi? Bu konuda birkaç cümle söyleyeceğiz. Bunun birkaç şartı vardır. Bunlardan birincisi, o ölmüş müçtehidin ölmeden önce hükümlerine bu şahsın amel etmiş olması gerekir. Yani bu şahıs o müçtehit ölmeden önce o müçtehidin hükümlerine amel etmelidir. İkinci olarak o Ölen müçtehitten sonraki e'lem müçtehit ki şu anda yaşıyor, bu yaşayan müçtehidin de o mükellefe bu izni vermesi gerekir. Yani eğer bir müçtehit ölmüşse ve siz hala o müçtehide taklit etmek istiyorsanız, şu anda yaşayan ve e'lem olan müçtehitten izin almanız gerekir. Ve üçüncü olarak bazen fıkıhta yeni konular ortaya çıkar. Mesela birçok konu vardır. Örneğin bu banka hükümleri. Eskiden banka yoktu. Ve her günde yeni yeni konular çıkıyor. Eğer yeni konularda ölen müçtehidin fetvası yoksa, o öldükten sonra bu konular ortaya çıkmıştır. Burada o mükellefin, o şahsın, ona taklit eden şahsın bu konuda şu anda yaşayan ve e'lem olan müçtehide taklit etmesi gerekir bu konularda. Ve bu şartlar çerçevesinde insan ölmüş müçtehidine taklit konusunda baki kalabilir. Taklit-i merciinin, taklit edilen şahsın diğer müçtehitlerden daha e'lem, daha bilgili olduğunu anlamanın üç yolu vardır. Tabii ki bir insana farzdır hangi müçtehidin daha bilgili, daha e'lem olduğunu bilmek. Bunu öğrenmek hepimize farzdır ki onu bilelim ve ona taklit edelim. Bunun yolu üçtür. Üç yolla öğrenebiliriz. Birincisi, şahsın kendisi ilim ehli olur, gider, müçtehitlerle oturur, onlara bir takım sorular yöneltir, cevaplar alır ve bunun neticesinde bir netice alarak hangisinin daha elem olduğuna karar verir. İkinci yolu ise birçok müçtehidin, birçok ilim adamının şu şahıs hepimizden elemdir demesi ve onların bu demesi neticesinde bize bir emin olma bizde hasıl olursa bu da yeterlidir bizim için. Yani örneğin 30 tane, 40 tane müçtehit veyahut da ilim adamı, dinle uğraşan insanlar diyorlar ki şu şahıs elemdir. Ve onların bu sözü, ki biz onlara bakıyoruz hepsi de adil, alim insanlardır. Onların bu sözü bizim kalbimize yatıyorsa, gönlümüzce kabul ediyorsak bu da bizim için yeterlidir. O şahsa taklit edebiliriz ki elemdir diye.
Son olarak iki adil şahidin o şahsın müçtehitler arasında en âlem olduğunu bize söylemesidir. Yalnız bunda bir de şart vardır. O da şudur ki başka iki adil alimin bunun zıttına bize gelip de haber vermemesi şartı vardır. Ama eğer diğer tanıdığımız iki adil şahit daha gelip de hayır o ələm değil derse o şahsı ələm olarak kabul etmemiz için bu yeterli değildir. Yani ona taklit edemeyiz. Bir müçtehidi bırakıp da başka bir müçtehide taklit edebilir miyiz? Bunun şartları nelerdir? Veya hangi durumlarda kendi taklit ettiğimiz müçtehidi bırakıp da başka bir müçtehide taklit etmemiz gerekir? Yine bu konuda 7 tane durum vardır. Eğer taklit ettiğimiz müçtehitten daha ələm bir müçtehit varsa, taklit ettiğimiz müçtehidi bırakıp o daha ələm olan müçtehide taklit etmemiz vaciptir. Bu birincisi. İkinci olarak bizim taklit ettiğimiz müçtehitle diğer müçtehit ilim açısından birbirine eşitse, o zaman taklit ettiğimiz müçtehidi bırakıp da diğer müçtehide taklit edemeyiz. Üçüncü olarak taklit ettiğimiz müçtehit eğer daha əlemse ve diğeri de ondan bilgisi daha azsa, kendi müçtehidimizi bırakıp da o müçtehide taklit edemeyiz. Bu da haramdır. Bir müçtehide taklit ediyorsak, daha sonra onun müçtehit olmadığını anlarsak, onu hemen bırakıp en ələm müçtehide taklit etmemiz gerekir. Yine eğer taklit ettiğimiz müçtehit o yukarıda önceden saydığımız o 8 şarttan bir tanesi ondan kalkarsa, yani mesela onda bir delilik, onda bir unutkanlık başlarsa, O zaman o müçtehidi bırakıp ondan sonraki en a'lem müçtehide taklit etmemiz gerekir. Taklit ettiğimiz müçtehit eğer ölürse burada ne yapmamız gerektiğini bir önceki konuda anlatmıştık. Ondan sonraki yaşayan a'lem müçtehit izin verirse o zaman o ölen müçtehitte taklitimizi baki bırakabiliriz ve onda kalabiliriz. Son olarak yaşayan bir müçtehitten onu bırakıp da taklit ettiğimiz yaşayan müçtehidi bırakıp ölmüş bir müçtehide taklit etmemiz caiz değildir. Önceden o müçtehide taklit ediyormuş olsaydık bile. Yani biz önceden bir müçtehide taklit ediyorduk. O öldü, Allah'ın rahmetine kavuştu. Sonra biz döndük, yaşayan bir müçtehide taklit ediyoruz. Bir müddet sonra dedik ki, ya ben bu müçtehidi tekrar bırakıp o rahmetli müçtehidime geri dönmek istiyorum. Bu caiz değildir. Yaşayan bir müçtehitten dönüp de ölmüş bir müçtehide taklit etmemiz caiz değildir. Bir şahsın, genellikle bu çok olur, bir şahsın bir müçtehide taklit etmeden yaptığı amellerin hükmü nedir? Bizim oralarda vardır, adam yıllarca namaz kılmış, Kur'an okumuş ama der ki ya ben taklit nedir bilmiyorum, ben normal herkes gibi namaz kılıyorum, herkes gibi. Bu gibi insanların üç durumda yaptığı ameller sahihtir ve kabuldür. Aksi takdirde bunlar sahih ve kabul sayılmaz. Öncelikle şunu söyleyelim. Bilerek taklit etmesi gerektiğini bilerek taklit etmiyordu ise bu adamın amelleri sahih değildir. Yalnız bilmeyerek bu şekilde amel etmiş ve sonradan öğrendi ki ya ben böyle yapmamalıymışım, bir müçtehide muhakkak taklit etmem gerekirdi. Bu şahsın amelleri üç durumda sahihtir. Bu üç durum nedir? Birincisi, bu adam daha sonradan farkına varır ki bu benim amellerim tam da bir müçtehidin amellerine uygundur. Hangi müçtehit? Mesela kendisi okur.
Yıllarca okur, müçtehit olur. Müçtehit olduktan sonra bazı fetvalar verir ve bakar ki önceden yaptığım amellerle bu fetvanın hükümleri aynıdır. Bu adamın ameli sahihtir. İkinci olarak bu şahıs eğer yaptığı ameller mesela 20 yıldır bu amelleri yapıyor. 20 yıl boyunca o eskiden, o 20 yıl önceki o müçtehit, hani bu adam amel ettiği süredeki o müçtehidin hükümleriyle örtüşüyorsa bu adamın amelleri yine sahihtir. Son olarak şahsın amelleri o günün müçtehidi, artık o önceki değil de o günün müçtehidinin fetvalarına uygunsa yine bu şahsın amelleri sahihtir. Şunu söylemekte fayda var. Zaten hükümlerin %95'i, belki daha fazlası genelde hep aynıdır. Çok küçük ve cüz'i meselelerde müçtehitler arasında hükümlerinde fark eder. Bunu da söylemekte fayda var. O yüzden genelde bu yapılan ameller bunlarla örtüşür ve uygun olur. Bugünlük konumuzu da burada bitiriyoruz. Hepinizi Allah'a ısmarlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم املأ قلوبنا بالعلم والمعرفة، وطهر بطوننا من الحرام والشبهة، واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة، واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة، برحمتك يا أرحم الراحمين.